Hocalara geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Edebiyat derslerimize neyle devam ediyoruz? Tiyatro ile devam ediyoruz. Bir an dersimin adını unuttum gibi bir durum oldu. O yüzden duraksadım. Neyse. Peki bu hafta neler var arkadaşlar? Tiyatro, tiyatronun terimleri, türleri ve dünya edebiyatındaki gelişiminden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız e, hocam biz tiyatroya geçtik bile hadi gelsin vesaire diyordu yorumlarda. İşte geldi, biraz hızlı gidiyorlar. Biz şu an biliyorsunuz müfredata göre, yıllık plana göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Peki tiyatro neymiş? Hadi başlayalım. Yazarın sahnede oynanmak üzere yazdığı estetik bir değer taşıyan bir olayı, durumu, konuyu kişiler vasıtasıyla gösterme esası etrafında oluşturulan edebi eserlerdir. Şimdi arkadaşlar romanda ne vardı? Edebi bir kaygı vardı, estetik kaygı vardı, edebi eserlerdi. Hikayede de vardı. Hikaye kısaydı, roman uzundu, bize aktarılıyordu, anlatmaya bağlı eserlerdi, bize anlatıyorlardı. Tiyatro ne arkadaşlar? Göstermeye bağlı bir eser. Sahnede ne olacak arkadaşlar? Bakın kişiler vasıtasıyla gösterme esasına diyor. Yani sahnede canlanabilecek şekilde yazılan edebi eserlere biz tiyatro diyeceğiz. Antik Yunan'da bağ bozumu tanrısı Dionysos için yapılan törenlerden doğduğu kabul edilir. Biliyorsunuz onlar da tanrı bol. Bağ bozumu tanrısına yaranmak için sahnede bir şeyler yapmışlar. İnsanlar toplanıp seyretmişler. Aa, bu tiyatronun sonra adı tiyatro olmuş. Ee, yani tiyatronun doğuşu, doğuşu olarak da bu kabul edilmiş arkadaşlar. Biraz önce de söyledik, göstermeye bağlı bir edebi metindir arkadaşlar. Şurada bir maddemiz daha var, koymamışız. Olay anlatılmaz arkadaşlar, gösterilir. Ha, gerek yok. Bunun, bunun devamı olabilir. Sildim. Tiyatroda olay anlatılmaz, gösterilir. Zaten tanımda da ne demiştik arkadaşlar? Kişiler vasıtasıyla gösterme esası etrafında oluşturulur demiştik. Ve e, anlatılmayıp gösterilmesi hikaye ve romandan ayrılan en önemli özelliğidir arkadaşlar. Evet, tiyatronun yapı unsurlarına gelelim. Şimdi sonuçta burada da bir olay var arkadaşlar tiyatroda da. Hikaye ve romanda anlatılıyordu. Burada gösteriliyor. Dolayısıyla yapı unsurları da aslında hikaye ve romana benzeyecek arkadaşlar. Birincisi olay örgüsü tiyatrodaki olaydır arkadaşlar. Hikaye ve romanın aksine biraz önce de söylediğimiz gibi olay anlatılmaz, gösterilir. Bunu sık sık tekrar edeceğiz zaten arkadaşlar. Kişiler tiyatro oyundaki kişilerdir. Mekan tiyatrodaki olayın gerçekleştiği yerdir. Dekorla seyirciye sunulur. Şimdi mekan arkadaşlar hikaye ve romanda nasıl karşımıza çıkıyordu? Anlatıyordu. İstediğiniz bir yeri mekan yapabiliyorsunuz. Bir uzayı da yapabilirsiniz. İşte ne bileyim e, Kaf Dağı'nın ardını da yapabilirsiniz. Gerçi o zaman biraz masala kayar ama neyse. Tiyatroda ise bunun ne olması lazım? Dekorla seyircinin önünde olması lazım ki çünkü ne olacak? Seyir, e, oyunun kişiler, Olaydaki kişiler orada oturacak, kalkacak, yatacak vesaire tiyatroyu bizlere sunacaklar, işleyecekler, anlatacaklar. O yüzden arkadaşlar dekorla seyirciye sunulur dedik. Zamanda arkadaşlar e, mesela hikaye ve romanda işte bundan beş bin yıl önce vesaire gibi bir giriş olduğu zaman e, zamanı biraz daha net bir şekilde görebiliyorduk. Ama tiyatroda zaman açık seçik bir açık seçik bir şekilde verilmez arkadaşlar. Biz bunu olayı takip ederek anlarız. İşte adamlar uyuyordur, uyanırlar, aa sabah oldu deriz. Ya da işte der ki akşam ezanı okundu, hadi evlere çocuklar der tiyatroda. Akşam vaktinin geldiğini anlarız arkadaşlar. O yüzden zaman hikaye ve romanda olduğu gibi açık bir şekilde verilmez. Okuyucuya, şey seyirciye hissettirilir diyoruz. Yardımcı unsurlar arkadaşlar, e, aynı hikaye ve romanda olduğu gibi yardımcı unsurlar da burada yine yardımcı unsurlar arkadaşlar. Yine ne diyeceğiz? Sadece şu değişiyor fark ettiyseniz hikayede ve romanda. E, onun yerine tiyatro geldi. Farklı düşüncelere sahip olmaktan veya farklı hayat tarzından dolayı yaşanan anlaşmazlık durumlarına denir diyeceğiz. Bunda tabii ki e, kişinin kendi içinde yaşadığı çatışmaları da buraya eklememiz lazım. Yazmamışız ama siz zaten çatışmanın ne olduğunu biliyorsunuz. Hikayedeki ve romandaki çatışmanın aynı tanımını, aynı tanımı buraya yerleştirebilirsiniz. Tiyatroda işlenen konu ve tiyatroda verilen mesaja da tema deniyor arkadaşlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Hikayede ve romanda anlatıcı ve bakış açısıyla alakalı detaylı bilgi vermiştik. Burada biraz daha farklı bilgi vereceğiz. Şimdi arkadaşlar tiyatroda anlatıcı yok. Niye? Çünkü gösteriliyor. Anlatan kimse yok. Dolayısıyla e, biz diyaloglardan olayı kendimiz takip ediyoruz burada. Hikaye ve romandan ayrılan en önemli özelliğidir. Bakış açısına geldiğimizde ise bir anlatıcı yok. O yüzden ne olacak? Bakış açısı da doğal olarak olmayacak arkadaşlar. Yani hikayenin içinden birisi anlattığı zaman ne oluyordu? Kahraman bakış açısı oluyordu ama burada anlatıcı yok. Doğal olarak ne olacak? Bakış açısı da olmayacak arkadaşlar. Şimdi bazı tiyatro terimleri var. Epey bir tiyatro terimi var arkadaşlar. M E B kitabında yer alanları aldım. Bazılarını birkaç tane ben ekledim vesaire. Ee, bunları daha sonra siz de çoğaltabilirsiniz. Yani öğretmeniniz mesela yazılıdan önce size şunları şunları bilin diye bunları e, sınırlandırabilir. Ya da kitaptakilerin hepsinden sorumlusunuz. Başka şeyler de sorabilirim derse hemen tak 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 Google amcaya sorduğunuzda hepsini bulabilirsiniz. Ben buraya bazılarını aldım. E, elimi şurada fazla gezdirmeyeceğim. Ekran görüntüsü alırken zorlanan arkadaşlarımız varmış. Ee, ekran görüntüsü alıp kullanabilirsiniz. Orada da bazılarından bahsedeceğim. Adapte yabancı bir eseri yer adları, şahıs adları, deyimleri, gelenek ve görenekleriyle yerli hayata uygulayarak çevirme, uyarlamadır ki zaten bizim arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nda ilk e, hikaye, ilk tiyatrolarımız hep adapte şeklinde gelmiştir. Yani Fransızların e, ünlü tiyatrocusu Molière'in yazdığı bir eseri e, alıyor bizim e, edebiyatçılarımızdan bir tanesi, Türkçe'ye uyarlıyor. Türk dünyası işte Türk hayatına uygun bir hale getiriyor. Bunu uyarlama, adapte diyoruz. Aktör ve aktrisi zaten biliyorsunuz. Darülbedayi arkadaşlar İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun eski ismi, bin dokuz yüz on dörtte kurulmuştur. E, dekor tiyatroda işte e, oyunun sahnelendiği e, kısma şey bölümde biz hani sahne diyoruz oraya. Sahnedeki eşyalara vesaire dekor diyoruz biliyorsunuz. Dramatize etmek arkadaşlar olayı, duyguyu canlandırmak. Dublör işte yedek oyuncu, entrik unsur, entrika olayların seyircide merak uyandıracak şekilde birbirine dolanması. Yani entrika vesaire deriz yani genelde böyle e, İngiliz e, kraliyet ailesini anlatan dizilerde çok fazla vardır. Epizod asıl olaya karışan ikinci derecede önemli bir olay. Yani e, bir tiyatronun asıl olayı işte Ayşe'nin Veli'yi öldürmesiyken arada da işte e, Veli'nin bu arada e, başka bir kadına aşık olması mesela epizod olarak verilebilir arkadaşlar. Komedinin sanat yönü az kaba bir türüne biz e, fars diyoruz. Tiyatro arkadaşlar bölümleri oluyor. Yani bir perde bölüm. Perdenin açıp kapandığı kısmı perde diyoruz. Daha sonra da arada bölümler oluyor. Onlara fasıl da deniyor. Fairy arkadaşlar tiyatro sahnesinde dramatize edilmesinden doğan bir tiyatro. Neyin? Masalların arkadaşlar. Biliyorsunuz e, fairy, fairy diye İngilizcesi var. E, biz de, biz de fairy şeklinde almışız. Grotesk, gülüç, güldürücü demek. E, jest arkadaşlar el kol e, hareketlerimiz. Bunun bir de mimi gelecek. M harfi alfabetik gidiyor bu arada, fark etmişsinizdir. E, M gelecek. O da mimik yüz hareketleri olacak arkadaşlar. Kabare tiyatrosu arkadaşlar daha çok güncel konuları iğneyici, taşıyıcı biçimde ele alan, skeçlerin oynandığı, monologların, şarkıların ve şiirlerin söylendiği küçük tiyatro. Hatta yani e, üç metrekare, beş metrekare kadar küçük yerler bile olabilir. Yani sahneden bahsediyorum. üç beşte seyirci alıyorlar oraya. O kadar küçük oyunların oynandığı tiyatrolar olabiliyor. Kanto arkadaşlar azınlık aktrislerce başlatılan oyunlu ve neşeli şarkılar, şarkılar. Ee, işte ben kalender meşrebim, yalan çıkaramam, sözleri unuttum. Mesela bu bir e, kanto e, şarkısıdır arkadaşlar. Ee, diyoruz ve devam ediyoruz. Koro arkadaşlar Yunan tiyatrosunda perde açılıp kapanmıyordu. Ee, onun yerine birazdan bahsedeceğiz zaten. Korolar devreye giriyordu. Korolar perde vazifesi görüyordu. Bunlar da bir grup erkek ve kadından oluşuyor. Şarkıcılar aralarda şarkı söylüyorlar. O perdenin bittiğini anlıyorsunuz. Sahne arkasına kulis mimiği bahsettik. Tiyatro eserinin sahneye konmasına mizansen diyoruz. Monolog tek kişinin konuşması. Muhavere konuşma demek. Karşılıklı konuşma. Pandomimde sessiz tiyatro oyunu arkadaşlar. Hani böyle şeyler yapıyorlar ya. Sessiz tiyatro oyununa pandomim diyoruz.
Perde arkadaşlar, bir perdenin açılıp kapanmasına geçen süre perde diyoruz. Tiyatronun eserinin bir diğer adı piyestir. Revü eserden önce gösterilen müzikli danslı oyun, senaryoyu biliyorsunuz. Suflör e, perdenin arkasından işte sözü unutan e, birisi olduğu zaman fıs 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 diye onlara fısıldıyor arkadaşlar. Şak şak <coughs> e, bu ona oyununda e, kavaklı şey hmm, orta oyununda olacak. Sanırım e, yanlış yazmışız. Orta oyununda diyelim. Orta. Ona oyununda ne diyorum ben de? Orta oyunda arkadaşlar Pişekar'ın elinde bulunan kapalı bir yelpazeye benzeyen gürültü aracı birbirine çarparak sahneye geliyor. E, bunu da bahsedeceğiz orta oyundan bahsederken. Takım arkadaşlar orta oyunda rol alan, rol alan bütün sanatçılar. Temaşa tiyatronun bir diğer adıdır. Temsil tiyatro eserinin oynanması. Tirat birbirlerine kişilerin söylediği uzun sözler arkadaşlar. Tuluat dediğimizde e, şimdi bunlar tamamen doğaçlama tiyatroların oynandığı bölümler arkadaşlar. Tiyatro türlerinden bir tanesi. Konu belli. İşte e, Osmanlı Devleti'nin yıkılışı ya da işte Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u e, fethettiği zamanlar mesela. Bunlar anlatılıyor. Konu bu. Ama içerik arkadaşlar her oyunda değişiyor. Benim o an e, işte Fatih Sultan Mehmet'le Bizans Kralı'nın yaptığı konuşmada ben Fatih Sultan Mehmet'i oynuyorum. Bugün işte ey Bizans Kralı diye başlıyorken yarın ey Bizans Kralı falan diye başlayabiliyorum. E, tamamen e, konu sabit. İçerideki konuşmaların e, kişilerce, oyuncularla değiştirildiği kısımlar arkadaşlar. E, yazılı eser uymak mecburiyetleri yok doğal olarak. Perdeli orta oyunu da deniyor bunlara ve tiya, e, Tuluat Tiyatrosu'nun kurucusu da Kavuklu Hamdi'dir arkadaşlar. Orada Kavuklu Hamdi deyince de aklıma e, kavuğun bir tanesi ol, e, en son hani biliyorsunuz şu an e, Şevket Çoruh'ta, ondan önce e, Rasim Öztekin'deydi, vefat etti. Ona da Allah rahmet eylesin diyelim. Şimdi tiyatro türlerine girelim arkadaşlar. E, trajedi, tragedya e, bir diğer adıyla. Şimdi modern tiyatro ve e, geleneksel tiyatro diye biz tiyatro ayıracağız arkadaşlar. Şimdilik modern tiyatro vereceğiz sadece. Arkadaşlar hayatın acıklı yönlerinin sahnede canlandırıldığı tiyatro oyunlarını biz trajedi, trajedi diyoruz. Seyirciyi korkutarak onu kötü duygulardan arındırmaya amaçlıyor. Ahlak, erdem örneği göstermek için yazılıyorlar. Şöyle, ee, manzum yazılıyor. Konular tarihten ve mitolojiden alınıyor. Kahramanlar soylu kişiler. Bütün özellikleri okuyalım. Sonra e, biraz detaylandıralım arkadaşlar. Antik Yunan'da karşımıza çıkıyor bu ilk olarak. İşte krallar, kraliçeler, tanrılar, yarı tanrılar bunun e, kahramanları olabiliyor. Yani sen ben olamıyoruz halktan kişiler. Biz sahnede hep iyi şeylerden bahsediyoruz. Kötü konuşmuyoruz, kimseyi öldürmüyoruz, yaralamıyoruz, dövmüyoruz. Sahnede sadece bunları gösteriyoruz. İnsanlar da bunlara bakarak iyi insan olmayı, erdemli, ahlaklı insan olmayı öğreniyorlar. Ha, gerçek hayatta birisi öldürülmüyor mu? Öldürülüyor olabilir. Bunlar da sahnenin arkasında hey beni öldürdün yapma falan diye söyledi. Biz oradan anlıyoruz ki birinin birini öldürdüğünü oradan anlıyoruz arkadaşlar. İşte trajedi dediğimiz hadise bu arkadaşlar. Özellikleri devam ediyor. Kaba sözlere, argoya sahnede yer verilmez. Biraz önce söyledim. Kavga, öldürme gibi olaylar sahnede canlandırılmıyor. Bunu da söyledim. beş perdeden oluşuyor. Kuraldır arkadaşlar. Mutlaka beş perdeden oluşur. Oyun hiç ara vermeden oynanır. Biraz önce koronun tanımını yaparken söylemiştim. Perde vazifesi görüyordu. Koro konuştuğu zaman, şarkı söylediği zaman anlıyoruz ki bir perde bitmiş oluyor ve üç birlik kuralına uyulur diyor arkadaşlar. üç birlik kuralına arkadaşlar ee, bir olay, bir mekan ve bir gün. Yani tiyatrodaki olay arkadaşlar başından sona bir günü anlatacak. Sadece bir yerde geçecek ve bir olay yaşanacak. üç tane bir olduğu için üç birlik kuralı diyoruz bunu arkadaşlar. Bu e, trajedide önemli kurallardan bir tanesidir. beş perdeden oluşur. Oyun hiç ara verilmeden oynanır. üç birlik kuralına uyulur. Ana özellikleridir arkadaşlar ve nedir? E, halktan kişiler kahraman olamaz. Komediye geçiyoruz. Komedya bir diğer adıdır. Antik Yunan'da manzum, on yedinci yüzyıldan sonra da düz yazı şeklinde yazılıyor arkadaşlar daha çok. Yani biz Antik Yunan'da gördüğümüzde şiir gibi görüyoruz. Bu tiyatro eserini, komedi eserlerini on yedinci yüzyıldan sonra düz yazı şeklinde yazılıyor. Günlük hayattan alınıyor arkadaşlar. Neyin tersine? Trajedyanın, tragedinin tersi, trajedinin tersine arkadaşlar. Kahramanlar sıradan kişilerdir, eğitimsizlerdir. Niye? E, komik duruma düşmeleri, karşı tarafı güldürmeleri lazım. Krallar komik duruma ne olur? Düşemez. Halkın gözünde değerini kaybedeceği için. O yüzden arkadaşlar komedi de eğitimsiz ve halktan insanlar yer alır. Sıradan halkın konuştuğu dil var. Tabii ki halkın anlayabilmesi, gülebilmesi için argo, küfür sahnede verilir arkadaşlar. Vurma, yaralama, kavga gibi olaylar sahnede yine verilir burada da. Niye bunların üzerinden ya da argo üzerinden küfür ederek vesaire falan ne olacak? Karşı tarafı güldürecek. Yine bu da arkadaşlar beş perdeden oluşuyor. Trajedi gibi. Yine koro perde görevi görüyor. Buradan da neyi anlıyoruz? Başladığınız gibi hani hiç ara vermeden, perde kapanmadan bitiyor. Ve burada da arkadaşlar üç birlik kuralına uyuluyor. Nerede? Komedide. Komedinin de arkadaşlar üç çeşidi var. Karakter komedisi e, sadece bir kişinin ön plana çıkarılıp mesela Molière'in cimrisi, cimri birisi var. E, sadece cimrilik yönüyle ön plana çıkıyor ve cimrilik yönünden komik durumlara düşüyor. Bu anlatılıyor arkadaşlar. Shakespeare'de de Venedik taciri var. Yani bir karakter üzerinden komedi yapılıyor. Töre komedisine geldiğimizde de burada da e, töre e, uygulamaları eleştiriliyor ve bunların komik yönleri ön plana çıkarılıyor. Mesela Şinasi şair evlenmesi. İşte birisi bir kızı seviyor, onunla evlenmek istiyor. Görücü usulüyle evleniyor. Eve bir geliyor, bir bakıyor ki bunu kandırmışlar. O kızı değil, evde kalan ablasını vermişler. Mesela komik bir durum oluşuyor.
E, tabii ki komik bir durum değil bence ama e, başınıza geldiğini düşününce, geldiğini düşünün, başınıza geldiğiniz geldiğini düşününce. Neyse, Molière'in Gülünç Kibarları ve Gogol'ün Müfettişi buna örnek olarak verilebilir. Entrika komedisi de arkadaşlar, biraz önce entrikanın ne olduğunu söylemiştik. Onun biraz işte entrika kuruyorsunuz, ortalığı karıştırmak istiyorsunuz ama gülünç duruma düşüyorsunuz. Dönüp size bulaşıyor, size değiyor ucu vesaire. Böyle durum olunca da arkadaşlar ne diyoruz? Entrika komedisi diyoruz. Shakespeare'in Yanlışlıklar komedisi, e, Molière'in Scapin'in Dolapları ve Zoraki Hekimi buna örnek olarak verilebilir. Dram geliyor arkadaşlar. Hayatın hem acıklı hem de gülünç yönlerini anlatan tiyatrolardır. Konu her şey olabilir. Yani günümüz tiyatrosu, günümüzdeki tiyatrolar aslında daha çok drama örnek olabilir. Kahramanlar soylu da olabilir, sıradan da olabilir. Bütün olaylar sahnede canlandırılır. Argo, küfür, yaralama, vurma, kavga hepsi var. Halkın anlayacağı dil kullanılır. Niye? Halkın bunu anlayabilmesi lazım. E, ulusal değerlere yönelinir arkadaşlar. Daha çok mesela e, trajedide ne vardı? Evrensel konular vardı. Karşı tarafa, seyirciye ahlaklanmayı, erdemli olmayı öğretiyordu. Burada ulusal değerler var. Perde sayısı zorunlu yok. üç perdede, beş perdede yapabilirsiniz arkadaşlar. üç birlik e, kuralı zorunluluğu da buradan kalk. Bu e, dram türünde kalkıyor. Düz yazıda olabiliyor bunlar. Manzumda olabiliyor. Bundan sonra geleneksel Türk tiyatrosu var. Onu da daha sonra bahsedeceğiz arkadaşlar. Tiyatronun dünya edebiyatındaki gelişimi diyoruz. Antik Yunan edebiyatı aynı konular farklı yazarlar tarafından işleniyor arkadaşlar. Önemli olan konu değil, onun nasıl anlatıldığıdır. Bunun yanında oyunculuk, koro ve dans da önemlidir arkadaşlar burada. Aiskhylos ilk trajedi şairimizdir. Trajedideki kişi sayısını ikiye çıkarmıştır. Ee, Agamemnon ve Zincire Vurulmuş Prometheus eseri önemli eserlerdir Aiskhylos'un. Sofokles trajedinin ikinci önemli ismidir arkadaşlar. Bu da kişi sayısını üçe, koroyu da on ikiden on beşe çıkarmıştır. Ee, Kral Oidipus'u bunun önemli eseridir. Euripides trajedinin üçüncü önemli ismi. Kahramanlarını daha çok kadınlardan seçmiştir. Ee, Elektra, Andromak e, önemli eserleridir. Aristofanes ilk büyük komedi şairidir arkadaşlar. Ee, Parlamentoda Kadınlar, Eşek Arıları önemli eserleridir. Menandros da arkadaşlar oyunları yeni komedi olarak adlandırır. Yani komediye farklı bir bakış açısı getirmiştir. E, eserlerini öyle ezberlemenizi öğrenmenize gerek yok arkadaşlar. İlk saydığımız üçü zaten trajediyle alakalı söylediklerimiz önemlidir diyoruz. Ve tiyatroyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.